Bayanlar ve beyler, sevgili dostlar, Game of H B YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber efsane bir seriye başlıyoruz. Bu efsane seriyi zaten hepinizin bildiği gibi Grand Theft Auto Vice City diye oynayacağız. Mobilden oynayacağız bu sefer. Hep bilgisayar hep bilgisayar olmaz. Bilgisayarda zaten oynayan arkadaşlarınız çoğunu biliyordur. Ama bunun mobili var. Play Store'da yirmi iki liraya ve çeşitli kaynaklarda da zaten, e, satılıyor, bilirsiniz. yirmi iki liraya Play Store'dan aldık ve bunun videosunu çekmeye karar verdik arkadaşlar. Şimdi Grand Theft Auto Vice City'ye başlayacağız. Öncelikle bu serinin devamı için artı elli like bekliyorum. Artı elli like olduğunda hemen ikinci bölümde yolda olmuş olacak. İnşallah iyi seyirler diliyorum. Şimdi başlayacağız. Ee, bu hani bölümler geçiyor ya, işte ne olduğunu ne olmadığını anlatacağım ben bölüm sonu ama. Bölüm sonunda ya-, yani o konuşmalar bittikten sonra anlatacağım. Zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ama bilmeyen arkadaşlarımız için de bu İngilizce çevirisini yapacağız. Şimdi yeni oyuna başlayalım. Haydi bakalım.
Hey, hey, guys, it's uh, Ken Rosenberg here. Hey, hey, great, hey. Well, uh, I'm gonna drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers, and they are very uh, keen to start a business relationship. So, uh, if all goes well, we should uh, be doing very nicely for ourselves, which is, you know, good.
Bu gördüğünüz pembeli kişi avukat oluyor.
Okay, so they're brothers, okay? One operates the, uh, the business, and the other one does the flying.
Ve bizim ana karakterimiz Tommy. Şimdi bir antlaşmaya gidiyoruz. Bakalım antlaşmada ne olacak?
Okay, that's them in the chopper. All right, here's the deal. They want a straight exchange on open ground. All right? Okay, stay tight. Let's go.
O shit dostum. Adamları gelmiş silahlı. İnşallah anlaşmayı bozmazlar.
Got it?
one hundred percent pure grade A Colombian, my friend.
Let me see it.
The greens?
Paraları görelim dedi.
Tens and twenties. Used.
I think we have a deal, my friend. <laughs>
Lanet olsun dostum, bu nasıl olabilir? Shit. Kaç Tommy, kaç kaç kaç.
Come on, get out of here.
Bas avukat, bas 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 bas. Çok çekişmeli başladı oyun.
I poked my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Go get some sleep.
What are you gonna do?
Tommy orada nasıl ölmedi?
I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Hayret.
Arkadaşlar şimdi bir özet geçelim. Şimdi ne oldu? Bu arkadaşlar Sony'nin paralarıyla Tommy Sony'nin paralarıyla anlaşmaya gitti ve karşı taraf bu anlaşmayı bozdu. Sony de o iki adamla bu anlaşma hakkında konuşuyorlardı. Şimdi e, adamlar bizim iki adamımızı öldürdü. Tommy'yi öldüremedi. Yani Tommy, Tommy kaçtı yani. Olay bu. Şimdi e, şu pembe yere gidip bir şey yapacağız. Göstereceğim şimdi. Araba kullanma bayağı iyiymiş. Oha, polislere ezdim, hiç yıldız gelmedi. Bak sen. Devam ediyoruz arkadaşlar kaldığımız yerden. Şimdi bir mekana gideceğiz. Kulübe gideceğiz. Orası da otel hatta. Ne kulübü? Otele gideceğiz. Bu otelde e, kendi yerimizi göreceğiz. Orada biraz dinleneceğiz. Ve sonra da avukatla buluşmaya gideceğiz. Ama öncelikle bir Sony'yi arayıp böyle şeylerin olduğunu söylememiz gerekiyor. Kesin bize acayip kızacak ama birazdan onu göreceğiz. Buraya girmemize gerek yok. Direkt hızlı bitmesi için buraya girip yardıracağım. Sıfır liramız var. Biraz para kazanmamız gerekecek tabi. Öncelikle bir dinlenip Sony'yi arayalım arkadaşlar. Bakalım Sony bize ne diyecek. Kızacak hatta bayağı ama göreceğiz bakalım ne diyecekmiş. And old friends. Alo.
Hello, Sonny.
Tommy!
Tommy dostum.
Tommy, it's been too long. I know, I know. You're just overwhelmed with emotion.
Ne oldu, ne oldu?
Fifteen years. Seems like only yesterday.
I guess that's a perspective thing.
Hey, doing time for the family is no piece of cake, but the family looks after its own, okay? So how'd the deal go down? You sitting on some white gold?
Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee were dead.
You better be kidding me, Tommy. Tell me you still got the money.
Nasıl olabilir bu Tommy dostum?
No, Sonny. I don't have the money.
That was my money, Tommy!
Paraları kaybettik.
My money! You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with.
Bana o paraları bulmazsan,
You have my personal assurance that I'm gonna get you your money back.
bana o paraları bulmazsan sonuçlarına katlanırsın.
And the drugs. And I'm gonna mail you the dicks of those responsible.
Hey, I already know that. You're not a fool, Tommy, but I warn you. You're lying. If it was anybody else, you'd be dead already. But because it's you, because we got history, I'm gonna let you have this.
Look, Sonny, you got my word.
I'll be in touch.
Shit dostum. Şimdi avukatın yanına bir dönelim bakalım. Bizle konuşmak istiyormuş.
Şimdi avukata doğru yola çıktık. Avukat, e, bizle konuşmak istiyor. Onun yanına bir gitmemiz lazım. Onunla bir konuşmamız lazım. Arabayı kullanmak cidden çok zor ama. Arkadaşlar G T A Vice City mobilden de oynayabilirsiniz eğer evinizde yoksa. yirmi iki liraya da satın almanıza gerek yok zaten. Ee, araştırırsanız beleşe de alabilirsiniz bu oyunu. Onu söyleyelim. Şimdi buradan yardırmaya devam ediyoruz. L'yi geçtik. Şu sokaktan gireceğim. Çıktığımız sokağa geri giriyorum. Sola yapacağız. Burada inelim. Taksi gibi lan bu arabada, neyse. Şimdi The Party.
Go get some sleep, he says. <laughs> I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking coffee. This is a disaster. We are so <laughs> screwed, man. These gorillas, listen to me, are gonna come down here and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do?
Shut up, sit down, relax.
Kes sesini ve otur.
I'll tell you what we're gonna do. You're gonna find out who took our cocaine, and then I'm gonna kill them.
That's a good idea.
Adam korkudan titriyor.
That's a great idea. Let me think, let me think, let me think. Oh, there's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez.
Bir partiden bahsediyorlar. Albayın partisiymiş.
He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay?
Albayın partisine
Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay?
Albayın partisine gidemeyeceğini söylüyor. Sen gidersen benim yerime falan filan diyor.
I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there, sticking my head out the door. No way, not
Ve parti
I told you, shut
gonna happen.
kartını verdi.
up. I'll go myself.
Oh, whoa, whoa.
Kes sesini dedi.
Hey, I like nineteen seventy-eight too, but, you know, this isn't gonna be a beer and strippers, dude.
Böyle mi gideceksin partiye? Bu halinle mi dedi.
I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons.
What's wrong with the way I'm dressed?
Halimde ne var dostum?
Okay, look, here, stop by Raphael's. Tell him I sent you.
Hey, al şu kartı ve git birkaç kıyafet al kendine.
He'll make you look respectable. Okay, go, come on.
Düzgün şeyler olsun dedi. Şimdi öncelikle bir kıyafet alacağız ve sonra partiye gideceğiz.
That guy think he is? Now I gotta dress like a chump as well as hang out with them? I like this shirt.
Bizim için, e, bir kıyafet ayarlamışlar. Beleşe alacağız. Kart verdi yani. Gidip şimdi alalım kıyafetlerimizi. Şuradan geçebiliyor mu? Geçebiliyormuşum. Direkt sokağa daldım. Hemen şurası zaten. Şu kayma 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 kayma. Abo. Neyse. Bug'a girdi şey. Ve efsane bir takım elbise aldık.
Hmm, nice bike.
Hmm, nice bike. Güzel motor. Şu motor alalım o zaman güzelse. Ne diyorsun Tommy? Arkadaşlar motora biniyoruz ve kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hayır. Benim bisikletim. Benim motorum. Sahip sağ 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 kay. Dönmüyor motor. Dönmüyor abicim, dönmüyor. Bir yere girdik ama. Motor dönmüyor ya. Bu oyunun araba kullanışı falan filan zor bayağı. Ama alışacağız sizinle beraber. İlerledikçe alışacağız derken ölüyordum, ölüyordum. Hatta şu motora ya. Bas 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 bas. Ve şimdi partiye hoş geldiniz. The Party.
Buenos noches. I understand you are here on the behalf of Mister Rosenberg.
Ve Albay.
I hope any recent problems have not affected his health or uh, mental well-being, Mister
Vercetti. He's just got a touch of agoraphobia.
<laughs> Excellent, excellent. And you?
I just want my merchandise.
Ah, it's an unfortunate set of circumstances for all involved. Of course, I have initiated my own lines of inquiry, but such a delicate matter will take time. Perhaps we'll talk later. Meanwhile, let me introduce you to my daughter. Mercedes!
Kızımla tanış. Mercedes.
Cara mia, could you look after our guest while I attend to my necessary obligations?
Of course, Daddy.
Please, excuse me.
Mercedes?
You try living with it.
Mercedes.
Anyway, let me point out some of our more distinguished guests. That's our Congressman Alex Shrub with rising silicone star, Candy Sax.
And have you met my lovely wife, Laura? No? Well, uh, unfortunately, she's in Alabama. This is Candy.
And over there, we have the Vice City Mamba's star tight end, B J. Always the charmer.
I blacked down on him, and then I put him in a wheelchair.
Bize oyunun karakterlerinden bahsediyor Mercedes.
And that poolside amphibian is Jez Torrent, lead singer with Loudness.
Bunların bazılarından görev alacağız.
Can I tell you, do you know how they play ping pong in Thailand?
Hatta neredeyse hepsinden.
Let me tell you, it does not involve a paddle, if you know what I mean.
Impotent. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right-hand gimp, Gonzalez. And the other two are Pastor Richards and pseudo-intellectual film director Steve
Gonzalez. Gonzalez.
We're all in the throes of passion with the nympho invaders when the giant shark comes in and just bites their dicks off.
Scott.
<laughs> Now, you never saw anything like that before.
Colonel, your party's as ever a triumph.
Ve Diaz.
<laughs> I can only apologize, my lady.
Oh, de nada, amigo. How do we find you?
Our business is very trying. Barbarians at the gate. A time for rewarding one's friends and liquidating one's enemies, amigo.
Who's the loudmouth?
Ricardo Diaz. He's Mister Coke.
Ricardo Diaz.
Mercedes!
Oh, I was just taking my friend back into town. Another time, Ricardo.
Ricardo, let's go over to the lounge.
Let's get out of here.
I'll show you my tropical
Actually, take me to the pole position.
Hadi gidelim diyor buradan diyor.
drinks.
Ben, beni bir yere götür diyor. Ee, bir yere götür derken yani beni bir, bir yere bırakacaksın diyor. Polopolistin kulübüne Mercedes'i götüreceğiz şimdi.
Will you be working for my father?
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Maybe.
So difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Ve Mercedes'i götüreceğimiz yere geldik.
See you around, handsome.
I'm sure you will.
Ve yüz dolar bizim oldu. Şimdi L'ye gideceğiz. Ah be abicim be, ne yapıyorsun? Yolun ortasında bana doğru nasıl sürüyorsun sen ya? İnip döveceğim o adamın, yanımda polis var ya.
Hey, I hope you got a good lawyer.
Şimdi L'ye gidelim. L'nin oraya gidelim. Bakalım. Araba bayağı güzel ya bu araba.
Hey, you could have killed me.
Bu arabayı bırakmak istemiyorum. Oo, bayağı güzel ya. Şimdi sağa doğru döndük. Ağaç bize yardım etti. Şöyle bir şuraya gelelim. Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim. İkinci bölüm için artı elli like istiyorum. Herkes like atarsa artı elli like'a kısa bir sürede varırız ve ikinci bölüm elinizde olmuş olur. Şimdi arkadaşlar kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.